Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. beş yüz on beş etkinliği geldi. Ana ekrandaki giriş değişti. E-Parti ekranı bu şekilde gözüküyor. Etkinliğin ilerleyen süreçlerinde buradaki butonlar da açılacak. Bakın etkinlik henüz başlamadı diyor. Harit'in kostümü şu kısımdan verilecek. Harit'in kostümü de sekiz Mayıs'ta gelecek. Selena'nın kostümü de aynı şekilde bu ekrana gelecek. Soldan başlayalım. Arkadaşlarınızı davet edin kısmı var. Buradan davet kodunuzla e, arkadaşlarınızı tekrardan oyuna davet edip, bırakan arkadaşlarınızı tekrar oyuna davet edip ödüller kazanabilirsiniz. Geri geldiğinde bu şekilde dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz elmas veya premium kostüm parçası diyor. Yüksek ihtimalle premium kostüm parçası çıkar. Koruma kartı var. Bu tarz, e, hediyeler kazanabilirsiniz. Parti kutusunda ücretsiz kahraman diyor. Bu ekranda arkadaşlar yeni çıkacak savaşçı tank rolündeki kahramanı on çekiliş yaptığınızda kazanabileceksiniz. Bakın bende şu an yüz on tane e-parti mikrofonu var. Bunları kazanmak için de aşağıda sağ alt tarafta görevler var. Bunları yapmanız gerekiyor. Görevleri yaptığınız zaman toplamda on çekiliş sonrasında bu hero'yu, Poveus hero'sunu takas edebileceksiniz. Onu da şuradan göstereyim. Etkinlikler kısmında Poveus ile ilgili bir ekran geldi. Hemen bu, bu ekran arkadaşlar yeni kahraman sınırlı süreli takas diyor. E, buradan hero'yu takas edip ücretsiz bir şekilde sahip olacaksınız. Bu da on bir Mayıs'la otuz bir Mayıs arasında takas edilebilecek. Şu anda bu ekran kapalı. Hazır etkinlikler bölümündeyken şu kısmı da göstereyim. Arkadaşlar bunu çok soran oldu bana. beş yüz on beş hatırası varsa sizde Neşeli Parti'yi ücretsiz alabileceksiniz. Bu eliminasyon efekti. Yani karşıda bir kahraman öldürdüğünüzde K O efektiyle gözükecek. Onu da hazırlıklardan göstereyim. Performans, eliminasyon efekti. Bakın bu şekilde öldüğü zaman K O yazacak. Gayet güzel kullanılabilir. Hepinizin almasını tavsiye ederim. Tekrar etkinliklere dönecek olursam şurada göstermediğim bu kısım aktif oldu arkadaşlar. Granger çekilişini yapmamış olan arkadaşlar için, e, buradan gerekli görevleri yaparak toplamda elli elmas yükle, iki yüz elmas yükle, yüz elli elmas harca, oyuna giriş yap gibi, e, bunları alarak Granger'ı da ücretsiz çevirme de hak kazanıyorsunuz. Bunu da söylemiştik daha önceki videolarımızda.
Parti zamanına bakalım. Burada bu kısmı zaten daha önceden tıklamıştık arkadaşlar. Buradan da alın. Gene ücretsiz çevirmenize yardımcı olacak E, butonlar, jetonlar olacak. Mayıs ayı geldi. Yıldız üyelik kostümü e, Y S S var şu anda. Bunu da alırsanız buradaki görevleri de yapabilirsiniz. Yıldız üyeliğe bakacak olursak da Y S S istiyorsanız Y S S, istemiyorsanız Selena, Grock, Valir ve Hayabusa'nın yıldız üyelik star kostümleri var bu ay içerisinde. Tekrar beş yüz on beş eparti etkinliğine dönelim. Ee, şu anda Brody çıkmadı. Brody de hmm, bu ekrana yönlendiriyormuş. Brody ile Selena da gelecek arkadaşlar. İlk Brody gelecek. Ee, sanırım yedi Mayıs'ta gelecek. Sonrasında Selena gelecek. Bu etkinliklerde toplamda beş sefer şampiyon olursanız takas mağazasında, e, daha önce söylemiştim, beş yüz on beş Karnaval Partisi kostüm sandığı kazanabilirsiniz. Ya da benim gibi, e, takas edip bir tanesi karşılığında altmış adet promosyon elması alabilirsiniz. Bu promosyon elmaslarıyla da, e, Brody'yi ve Selena'yı ya da Chou'yu satın alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.